Gençler merhaba. Uzun zamandır bir video pay- daha doğrusu uzun video paylaşmadım. Ee, on gün oldu, neredeyse on bir gün oldu. Eskiden iki güne bir video paylaşırdım. Bugün dostlar iki bin yirmi beş itibariyle son alımlardan sonra, güncel K P S S alımlarından sonra biliyorsunuz ki yakın zamanda Sağlık Bakanlığı bir alım yaptı. Ee, normal Sağlık Bakanlığı dışında, e, alımlar oldu. Genel olarak lisans alımları kaç puanla, e, atandı, kaç puanla alımlar gerçekleşti ona değinmek istedim. Özellikle bu bölümleri okumayı düşünen arkadaşlara, Y K S iki bin yirmi altıya girecek genç arkadaşlara da bir katkısı olur umarım. Dostlar, arka planda ben videolarda çok emek veriyorum. Ne kadar edit vesaire yapmasam da arka planda gerçekten bir emek var. Ee, sizden ricam bu emeğimi karşılıksız bırakmayın. Ee, bir beğeni atın. En azından hani YouTube kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Çünkü son zamanlarda biraz <laughs> abone sayım düşüyor. Biraz destek olursanız mutlu olurum. Şimdi öncelikle hangi bölüm kaç puanla atandı bu sene güncel olarak ona değineyim. Dostlar öncelikle hemşire yetmiş üç puanla atandı. Hemşirelik yetmiş üç puanla atanma gerçekleşti. Benim de zaten tavsiye ettiğim bir alan, bas bas bağırdığım bir alan. Her ne kadar çok zor bir meslek olsa da olaya salt atanmak gözüyle bakarsanız hemşirelik bölümü gayet güzel bir alan. yetmiş üç gibi lisansta gayet alınabilir bir K P S S puanıyla atanma gerçekleşti. Diğer bölümümüz ebelik bölümü. Ebelik bölümünü sadece kızlar okuyabiliyor. Ebelik bölümünde yetmiş üç puanla yine hemşirelik gibi atandı dostlar. Yine tavsiye ettiğim alanlardan biri. Diğer bölümümüz fizyoterapist doksanla atandı dostlar. Ben fizyoterapist hani güzel bir meslek olabilir ancak dediğim gibi ben çok fazla bu bölümü tavsiye etmiyorum. Çünkü lisans düzeyinde doksan yüksek bir K P S S puanı dostlar. Diğer bölümümüz psikolog seksen dokuzla atanması gerçekleşti. Ya gençler, benim kız kardeşim var, o da psikoloji öğrencisi. Hani e, açıkçası ona da ben çok söylemiştim. Psikoloji yerine sınıf öğretmenine gitmen senin için daha iyi olur diye. Ama hayallerinin ne olduğunu söyledi. Saygı göstermek durumundaydım. Ancak seksen dokuz gibi yüksek bir puan istiyor. Ben Türkiye'de psikoloji bölümünün hak ettiği değeri bulduğunu, gördüğünü düşünmüyorum dostlar. Ondan dolayı psikoloji bölümünü çok fazla tavsiye etmiyorum. Hani en azından ciddi bir K P S S çalışması yapmayacaksanız, çok kaliteli bir yerde okumayacaksanız ben tavsiye etmiyorum. seksen dokuz gibi zaten bir puanla atanma gerçekleşti ki seksen dokuz lisans düzeyinde yüksek bir puan. Diğer bölümümüz diyetisyenlik. Diyetisyen gençler doksan bir puanla atanması gerçekleşti. Diyetisyenlik yani beslenme ve diyetetik bölümünde açıkçası ben çok tavsiye etmiyorum. Çünkü yani görüyorsunuz doksan bir yine çok yüksek bir puan. Diğer bölümümüz sosyal çalışmacı. Gençler seksen beş puanla e, atanma gerçekleşti. Ya bu bölümü de ben çok fazla tavsiye etmiyorum dostlar. Eskiden güzeldi ama son yıllarda çok fazla mezun olmaya başladı. Ve seksen beş gibi sosyal çalışmacı Bir atanma puanıyla ataması gerçekleşti. Diğer bölümümüz perfüzyonist yetmiş beş. Ya aslında yetmiş beş perfüzyonist için ulaşılabilir bir puan dostlar. Ancak şöyle bir şey var. Alımı genelde çok fazla değil. Hani atanma puanı düşük bulabilirsiniz. Ancak e, alım düzeyinde sayısı az. Diğer bölümümüz odyolog doksan bir ile atanması gerçekleşti dostlar. Odyolog yani e, düşük bir puan değil. Biliyorsunuz doksan bir çok yüksek bir puan. Ama dediğim gibi ben doksanın üstünde K P S S puan isteyen bölümlere özel sektörde de iş imkanı zayıfsa biraz mesafeli bakıyorum. Diğer bölümümüz sağlık fizikçisi altmış altı puanla atanması gerçekleşti. Diğer bölümümüz ergoterapist. Diğer ismi iş ve uğraş, iş ve uğraş terapisi seksen üç ile ataması gerçekleşti. Diğer bölümümüz D K T, dil ve konuşma terapisi ki benim özellikle sayısalcı arkadaşlara şiddetle tavsiye ettiğim bölüm seksen dört ile atanması gerçekleşti. Diğer bölümümüz sağlık yönetimi dostlar. yetmiş altı ile atanması gerçekleşti. Yanlış not e, almadıysam dostlar. Evet evet. yetmiş altı diye not almışım ama e, bu yanlış da olabilir dostlar. Düzeltirim bunu. E, gerontolog yetmiş sekiz ile atanması gerçekleşti. Çocuk gelişimi seksen üç ile atanması gerçekleşti. Yani bak mesela çocuk gelişimi de okumak isteyen çok fazla insan görüyorum. Ben işte formasyonla okul öncesi öğretmen olmak isteyen, özel eğitime tamamlamak isteyen, hani e, çift anadalla vesaire de gençler çocuk gelişiminde çok rekabet var ya. Avukat doksanla atanması gerçekleşti. Mimar doksan. Gençler lisans doksan üstü puanlar, e, cidden yüksek puanlar. İstatistikçi yetmiş altı, bilgisayar mühendisliği seksen altı, endüstri mühendisliği seksen yedi, biyomedikal mühendisliği seksen sekiz, büro yetmiş altı, peyzaj mimarlığı seksen altı ki peyzaj mimarlığını ben hiç tavsiye etmiyorum. Sayısal bölümler içinde hani mühendislik dalında en çok iş sorunu çeken mühe-, şey, e, mimarlık diyeyim yani mühendislik. E, mimar, işte iç mimar, mimar ve peyzaj mimarı bu üç arasında en çok iş sorunu çeken mimarlık ve sayısal bölümlerinden biri. Diğer bölümümüz elektrik elektronik mühendisliği seksen altı ile atanması gerçekleşti. Bunu tavsiye ederim gençler. Makine mühendisliği seksen dört. Ee, bunun haricinde harita seksen dört diye notumu almışım ama seksen iki de olabilir bu dostlar. Ee, çünkü yanına bir parantez düşmüşüm. Şimdilik güncel olarak, e, bu bölümlerin atanma puanı bu şekildeydi gençler. E, daha atamalar oldukça zaten ben videosunu çekmeye çalışırım. Yani tavsiye ettiğim bölümler, e, tabii ki mesela bir ebelik, kızlara hemşirelik, çevreniz varsa puanı yüksek olsa da hukuk. Çünkü hukukta şöyle bir avantajınız var. Sadece şeye bağlı kalmıyorsunuz. Ee, Yani devlet atanmaya bağlı kalmıyorsunuz. Ama hukuk da çok çevre isteyen bir bölüm. Keza D K T'ye baktığınızda seksen dört ile atanmış. Ama D K T'nin de özel sektörde iş imkanı çok güzel. Çok fazla alım olmayan D K T'ye baktığınızda böyle çok wow diyebileceğiniz alımlar görmezsiniz. Ama D K T'nin şöyle bir avantajı var dostlar. Devlette güzel alım yapıyor D K T. Ee, devlette diyorum, özel sektörde güzel, e, istihdam alanı var. Bunlar haricinde gençler, dediğim gibi ben gerek ön lisansta gerekse de lisansta doksanın üstünde puan isteyen bölümleri okumanızı tavsiye etmem. Ya düşünsene, zaten dört sene dirsek çürütüyorsun üniversitede. Bir de doksan almak için uğraşıyorsun ki K P S S'de gençler doksan puan almak, lisans düzeyinden bahsediyorum, gerçekten çok zor. seksen bile almak zorken doksan almak çok çok zor. Hani böyle günde on dakika çalışayım, bir saat çalışayım, işten gelip bakarım. Ee, işte akşamları şöyle bir iki saat çalışsam hallederim denilecek, denilebilecek bir puan aralığı değil. doksan gerçekten çok yüksek bir puan K P S S lisansı için. Yani çok ciddi bir emek, çok ciddi bir çaba gerektiriyor, ciddi bir derece gerektiriyor ki seksen bile alması zor bir puan. Onun için benim size en büyük tavsiyem doksan üstü puan isteyen, yani doksan, seksen beş doksan arası puan isteyen bölümlerde okumanızı ben tavsiye etmem gençler. Bir de K P S S belasıyla uğraşmayın diye. Böyle daha yetmiş beş seksen arası bölümlerle atanabileceğiniz yerlere yönelmeniz daha mantıklı olur. Ee, hayat sizin hayatınız dostlar. Ancak, e, hayatın birçok <laughs> zorluğunu görmüş biri olarak, ailevi olarak, maddi manevi olarak diyebilirim ki, e, yapacağınız tercihlerden siz sorumlusunuz. Neler yaşarsanız yaşayın. Mantıklı tercihler seçerseniz emin olun hani gelecekte sizin için daha iyi olur. Elinde diploma diploma iş aramak insanın onurunu kırar, gururunu kırar. Ee, kendini kötü hissedersin. Evlenmek istesen evlenemezsin. Yuva kurmak istesen yuva kuramazsın. Ayrı bir eve çıkmak istersin. Ayrı bir hayat kurmak istersin. Sürekli o iş sorunu ya da çalıştığın iş sana yetersiz gelir. Ki bence zaten Türkiye'de şu an özelde çalışmak, e, yani kurumsal, böyle çok büyük kurumsal bir yerde değilsen zaten köle şartları resmen. Hani onun için devlet memuru olmak şu an ülkede çok çok daha mantıklı ve çok çok daha avantajlı ki onun için ben de özellikle atanabileceğiniz bölümlere, e, öğrencileri yönlendirmeye çalışıyorum. Merak ettiğiniz sorular olursa, e, Instagram'dan ya da TikTok üzerinden sorabilirsiniz. Kelime hatalarım olduysa, telaffuz hatalarım olduysa özür dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.